Arkadaşlar şimdi size daha dün yaşadığım duygusal anımı anlatacağım. Telefon burada. Buradan şarkımızı açacağız. Şey için duygusal bir şarkı. Benim de duygusal anımı anlatacağım. Böyle. Şimdi arkadaşlar ben daha dün zaten kanalıma girip de bakabilirsiniz. Orada böyle video paylaştım ben. Böyle şey videosu. Harry Potter sesinden Kerem Aktürkoğlu editi çektim. O da Eronia'yı biliyor musunuz bilmiyorum ama Eronia bir tane kanal. Ünlü azıcık. Siz biliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi Eronia abi etiketledim. Böyle görevi yaptım. Bir tane video paylaşmıştı Eronia abi. Eronia abi bu videoyu izliyorsan bu arada özür dilemeye gerek yok. Zaten bir şey olmaz. Şimdi ben öyle video çekiyordum. Video çektim. Kanalıma girip bakabilirsiniz dediğim gibi. Ondan sonra o videoyu paylaştım. Eronia'yı de etiketledim. Eronia videoma bakmadı. Ben sab- dün çektim videoyu. Sabah uyandım baktım. Eronia'nın altında yeni video yazıyor. Ben dedim ya bu benim videomu almış paylaşmış ama meğersem paylaşmamış arkadaşlar. Yani görevi yaptık. Gene de bir şey olmaz Eroni abi. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.